Trabzonspor'un efsanesi Gökdeniz Karadeniz, Fenerbahçe ve Aziz Yıldırım ile ilgili ilginizi çekecek açıklamalar yaptı. Dönemin simge oyuncularından olan Gökdeniz Karadeniz N T V'ye konuk oldu ve kendisine sorulan soruları yanıtladı. Gökdeniz Karadeniz küçükken Trabzonsporlu olmadığını açıkladı. Oynadığı takımları desteklediğini söyleyen kırk iki yaşındaki eski futbolcu, "Küçükken Trabzonspor taraftarı değildim. Takım tutmuyordum. Oynadığım takım neyse onu tutuyordum. Giresunspor'a sempatim vardı. Babam Trabzonlu. on üç on dört yaşlarından sonra Trabzonspor'u tutmaya başladım" dedi. Trabzonspor'da oynadığı müthiş performanslar gösterdiği sırada Fenerbahçe ile görüştüğünü itiraf eden Gökdeniz, "Trabzonspor'da oynarken İstanbul'un büyük takımlarından teklif aldım. Hepsinden teklif aldım. Hepsiyle anlaşmaya çok yaklaştığım zamanlar oldu. Kulübüm beni satmak isteseydi Fenerbahçe'ye giderdim. Neden gitmeyeceğim? Keşke bu transfer gerçekleşseydi. Sonuçta futbol bir ticaret. Kulübünüze iyi bir para kazandırabiliyorsanız her futbolcu her takıma gidebilir. Peki siz Gökdeniz Karadeniz'e katılıyor musunuz? Her futbolcu her takıma gidebilir mi? Mesela Volkan Demirel'in Galatasaray forması giydiğini düşünelim. Bu mantıklı mı? Şu anda da gidebilir diyor Gökdeniz Karadeniz. Trabzon'da oynarken Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım'la görüştüm. Menajerim ve ben bütün takımlarla görüştük ifadelerini kullandı. Peki tanımayanlar için Gökdeniz Karadeniz'in Peki tanımayanlar için, hatırlamayanlar için Gökdeniz Karadeniz'in kariyeri nasıldı? iki bin iki bin sekiz yılları arasında Trabzonspor forması giyen, muhteşem performanslar gösteren Gökdeniz Karadeniz iki bin sekiz yılında yedi buçuk milyon euro bonservis bedeli karşılığında Rusya'nın Rubin Kazan takımına transfer olmuştu. iki bin on sekiz yılında da Rubin Kazan'da futbolu bıraktı. Kariyeri boyunca beş yüz seksen sekiz maça çıkan Gökdeniz yüz otuz iki gol ve yüz on üç asist yaptı.